Sayın Cumhurbaşkanımız ve liderimizin tensip ve takdirleriyle Cumhur İttifakımızın ortak kararı, teşkilatımızın arzuyu kabli, aziz milletimizin yarenliği ile Ankara Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Turgut Altınok Başkanımızla yola çıkıyoruz. Bizim tek ajandamız olacak. O da Ankara. Bizim aklımız, kalbimiz, özümüz ve sözümüz sadece Ankara olacak. Başka ikbalimiz, başka hayalimiz yok. Bizimle aynı Ankaralı hayali kuranlara inanıyorum ki bunu gerçekleştirmek için canla başla çalışacak, bu yolculukta yanımızda olacaklardır. Haydi Bismillah diyoruz. Sefer bizden, zafer Allah'tan. Hayırlı uğurlu olsun.
Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'a, Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanımız Sayın Devlet Bahçeli Beyefendi'ye, Büyük Birlik Partisi Genel Başkanımız Mustafa Destici Beyefendi'ye ve Cumhur İttifakı teşkilatlarımıza çok teşekkür ediyorum. Tabii belediye başkanlığım süresince tek önceliğim 1994'te göreve geldiğimizde Keçiören Ankara'da en çok gecekonduda yaşayan insanlarımızın olduğu ilçeydi. Yani bir gecekondu şehrinden bir dünya şehri meydana getirdi. Çöplüklerin gül bahçesi olduğu, kayalıkların şelalelerle dolduğu ve Keçiören'e girdiğiniz zaman girerken Fatih Köprüsü'nden Türkiye'de örneği olmayan bir belediyecilik hizmet ve eserlerini burada nakış nakış, dantel dantel gibi, oya gibi işledik. Ayrıca şehrimizin her köşesini birçok eserlerle donattık. Türkiye'de en çok yeşil alanı park olan belediye Keçiören Belediyesi'dir. Türkiye'de en çok spor tesisi olan belediye Keçiören Belediyesi'dir. Az bir bütçeyle çok büyük işler yaptık. Keçiören'imizin nüfusu Ankara'mızın 6'da biridir. Bütçemiz Büyükşehir Belediyesi'nin 45'te biridir. Fakat 45'te bir bütçeyle Ankara Büyükşehir Belediyesi'nden daha çok iş, eser ve hizmetler yaptık. Biz her dönem Her dönem uzun yıllar muhalefette görev yaptık. Ama hiçbir mazeretin arkasına saklanmadık. Dolayısıyla göreve geldiğimiz 94'te 10 ay belediyemize merkezi hükümetten bir kuruş para gelmemesine rağmen bizi engellediler. Ne yapalım demedik. Kısa zamanda bütün borçlarımızı ödedik ve bir gecekondu şehrinden Ankara'mızın turizm merkezi olan, birçok güzelliklerin merkezi olan bir şehri inşa ettik. Tabii Ankara'mızın makus talihinin değişme zamanı gelmiştir artık. Öyle mi sevgili Ankaralılar? Hangi partiye oy verirsek verelim, kullanacağımız oy bugünümüze, geleceğimize, çocuklarımıza, torunlarımıza kullanacağımız oy olacaktır. Hangi siyasi partiye mensup olursak olalım, Ankara'da bir gerçek var. Ankara'mızın 5 yılı maalesef boş yıl olmuştur. Biz sokaklarda olduk. Çocuklarımız, gençlerimiz, büyüklerimiz, toplumun her kesimiyle cumartesi demeden, pazar demeden, bayram demeden, tatil demeden şehrimizin her köşesinde gönüllere dokunduk. Yani Altınok makamda değil, sokaklarda oldu. Rabbim nasip ederse inşallah yine biz makamların değil, sokakların ve halkın hizmetkarı olacağız. Ankara'mızı hak ettiği yere taşıyacağız. Ankara'mızı dünya başkentleri arasında hak ettiği yerine inşallah taşıyacağız. Ankara solan bir şehir oldu. Ankara maalesef gülüşünü kaybetti. İnşallah solan yüzü Ankara'mızın gülecek. Ankara'nın her köşesini hizmetlerle donatacağız.
Birçok eserlerimiz, birçok projelerimiz inşallah. İkinci yüzyılımız, Cumhuriyetimizin 100. yılını devirdik. Tabii bu arada Cumhuriyetimizin kurucusu, büyük komutan, büyük devlet adamı, başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere bütün milli mücadele kahramanlarımızı, bu cennet vatanı bize bırakan bütün yiğit analarımızı, milli mücadeleye destek veren ve yakında rahmeti Rahman'a uğradığımız, biz burada rahat edelim, vatanımız var olsun, devletimiz var olsun, Türkiye Cumhuriyeti Devleti var olsun diye sınır ötesi Pençe Kilit Harekatı'nda rahmeti Rahman'a giden bütün şehitlerimizi, yiğitlerimizi ve kahramanlarımızı rahmet ve minnetle anıyoruz. Sevgili Ankaralılar, ayırmadan, kayırmadan el ele olacağız. Ankara'yı hep beraber yöneteceğiz. Ankara'mızın 5 yılı zayi oldu. 5 yılı Ankara'mızın maalesef boş yıl oldu, boş. Doğru mudur? Yani bu 5 yılı ne yapacağız? 10 yılla telafi edeceğiz Rabbim nasip ederse. Yani şuradaki kalabalık, inanıyorum ki gece gündüz demeden çalışacak. Doğru mu? Ve inşallah 31 Mart'ta ne yapacağız? 31 Mart'ta Rabbim nasip ederse tabii önce çok çalışıp kazanacağız. Tabii balkon konuşmamız Sayın Ankara İl Başkanımız orada olacak. Sonra da Keçiören'de olacak. Olmaz mı? 20 yıl. Keçiören'in çocuğu Ankara'nın çocuğu. İlkokul bura, ortaokul bura, lise bura, hepsi bura. Öyle olunca Keçiörenlerinden, sevgili Keçiörenli hemşehrilerimden şunu rica ediyorum. Ya bu Altınok 20 sene bize cumartesi pazar demeden hizmet etti. Bu şehri bir gecekondu kentinden bir güller ve sular şehri haline getirdi. Bir sürü eserler, bir sürü hizmetler yaptı. Hangi partiye mensup olursa olsun Altınok'a bir oy versin, doğru mudur?
Verecek mi Keçiören? İnşallah. Keçiören 65-70, Ankara'da iş bitmiştir. İnşallah. Ankara'mızın bütün ilçelerini hizmetle donatacağız. Çankaya'yı da hizmetle donatacağız. Ayrıştırmayacağız. Ötelemeyeceğiz. Hünkar Hacı Bektaşi Veli'nin söylediği gibi ne diyor Hünkar? Bir olalım, diri olalım. Gelin canlar, bir olalım. Bizim yolumuz budur. Sevgili Keçiörenler, sevgili Ankaralılar, hepinize çok teşekkür ediyorum.